Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Michael's Zombies oynuyoruz. Evet, şu an gördüğünüz gibi oyundayız. Hemen grafiklere girelim. Grafikler. Düşür. Evet. Field of view kesinlikle 90. Biz 90'cılardanız. Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra, çünkü Google hesabım çok kötü bir, yani güvenlik sistemi yüzünden atmıştı beni Google hesabımdan. Ben de çok gıcık olmuştum. Şimdi tekrardan beraberiz arkadaşlar. Go back yapalım hemen. Şimdi play. Play now. Server full. Evet arkadaşlar, tam gaz devam. Yar. Yar. Bir de böyle canavar. Evet, benim karakterim nasıl olmuş? Ben çok tatlı bir kedi yaptım. Böyle kuyruğu da var. Çok tatlı bence. Ya. Michael kim? Miyav miyav miyav. Oğlum bu ne lan? Michael mısın sen? Sen yumurtasın. Michael'a benzemiyorsun bile. Evet arkadaşlar, Michael'ı bilmeyenler varsa Michael bir kedi. Niye öldüm? Niye öldüm? Lighthouse. Bu serverda tek ben varım. Evet, neyse ya. Michael kim? Kedi.
9, 8,
Oh, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Başladık. Ne oluyor lan? Ben normal oyun oynuyorum sandım oğlum, bu ne? Ben normal oyun oynuyorum sanmıştım aga. Ya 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 ya. Oğlum susun lan acık. Oğlum sus. Aa, öldüm mü? Öldüm. Kapak oldum. Evet arkadaşlar, game over çünkü tekrar yani. Ne bekliyorduk ki?
Tek başımıza oynayamayacağımız için, hemen diğer oyuna geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hızlıca diğer oyunumuza geçtik. Oyunumuz açılıyor şu anda. Evet, açıldı, yükleniyor. Ne oyunu ya bu? Ne? Ne? Ne oluyor şu an? Bunlara yapabilir miyim? Hadi bakalım. Victory Race. Ne bu? Ha, tıklıyoruz, tıklıyoruz, koşuyoruz, öyle mi? O tip oyun mu? Gel arkadaşım, gel, gel beraber. Sen 16'sın, sen niye o kadar yavaş gidiyorsun? Benim bir blitzim var. Evet arkadaşlar, şu an oyundayız. Yürümeye devam ediyoruz. Karakterime bakın. Ne kadar defanslıyım değil mi? Evet arkadaşlar. Ha bir de deprem için bağış yapmayı unutmayın. Yani çünkü depremde bayağı insan hayatını kaybetti yani. Bayağısı yaralandı. Bayağısı hayatını kaybetti yani. Hiç hiç güzel bir şey olmadı yani. Lütfen yani onlara destek olmak için yani bağış yapabilirsiniz yani ben bağış yapmıştım. Siz de yapın. Yani hiç de güzel bir konu değildi yani deprem olup milyonlarca evin yıkılması. Binlerce yani. Yüzlerce, binlerce. Hiç de güzel bir şey değildi yani. Bence yani bağış bence değil de bağış yapmayı unutmayın. Bağış yapmayı unutana ne diyeyim artık. Ya. Evet arkadaşlar, bu bir de yeni bir seri, bir video 3 oyun. Şaka yapıyorum. <laughs> Bas bas bas. Ne yapacağım? Ben niye böyle oynuyorum hala? Ne yapmam gerekiyordu benim? Etrafta yürümem mi? Ne yapmam gerekiyordu? Neyse arkadaşlar, ben burayı durdurayım ya. 52 saniye bekletmek istemiyorum size. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, şimdi o süre bitti ve epilepsi uyarısı vereyim size. Çünkü yerdeki şu siyah bloklar görüyorsunuz. Sağda şurada siyah bloklar. Kameramı kıpırdatınca deliriyorlar yani epilepsi sorunu var. Speed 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 speed. Speed speed speed. Basıyorum. Autoclicker olmadan.
Hadi hadi hadi. Tamam, şimdi hadi gidelim. 131. Koş. Aa, beni geçtiler. 110, 110'luk var. 111'lik var. 111'i geçmem lazım. Ya beni nasıl geçtiler? Ben 131'im. Bunlar 111. 110'luk 111'i geçti. Bu nasıl iş? Evet arkadaşlar, hızlıca koşmaya devam ediyoruz. Bitirmemiz lazım. Kızı yakalamam lazım. Kızı yakaladım. Kızı geçeceğim. Kızı geçeceğim. Kızı geçeceğim. Koşuyorum. Koşuyorum. 131'deyim. Evet. Koş koş koş. Koş. 2. Tamam. Koş. Koşuyorum arkadaşlar şu an bütün hızımla. Koş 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 koş. Koş kedi koş. Bunun adı Salata arkadaşlar. Kedinin adını Salata koydum. Nasıl isim? Salata. Çünkü kafasının Roblox'taki ismi Salat Cat'ti. Salata koydum ben de. Çünkü adı öyle. Salata, salata demek. Hiç bilmiyor musunuz gibi. Evet, hızlıca. Evet, öldük. Ha, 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 ha. Evet. Wins 4. Şimdi auto clicker açacağım. Evet arkadaşlar, hemen auto yazdım. OP auto clicker. Açtım. Şu an açılıyor olması lazım. Açılmadı. Lan niye açılmadı? Sürem bitiyor. Hayır, basamadım. Basamadım. Auto clicker'a güvendim. Basamadım. Basamadım. Ama hayır. Şimdi mi açılıyorsun? Single değil, double yapalım. Tamam. Bir dahakine. Bir dahakine. Hemen deneyelim, koş. Başarmayı bir deneyelim. Koş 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 kedicik. Koş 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 salata. Bir dahakine auto click açıyorum arkadaşlar. Bir dahaki şeye, denemeye. Bir hadi bire gelmem lazım. Hadi 30 saniye bak, o kız başaramayacak. Oha oha, çocuk uçuyor. Çocuk hile açmış. Hile açmış çocuk. Koş. En azından 5 olması lazım. 20 saniye. Hayır, 20 saniye değil. 19, 18, 17. Koş koş. Koş kedi. Lan W çalışmıyor. W çalış ha. Tamam. Koş. Kedi. Kedi. Lan lan W W. Aa, ah. Hu. Hu, son anda. W tuşunu artık sevmemeye Şaka. Evet, hemen şunu öne getirelim arkadaşlar. Auto clicker'ı açtım ben şu an. Siz görmeseniz de. Siz sadece oyunu görüyorsunuz değil mi? Evet. Hemen F6'ya basalım. Evet, o bizim için zaten tıklıyor. Bizim tıklamamıza çok da gerek yok ama biz de ona yardım için tıklayalım şöyle. Yani çok kolay olacak arkadaşlar ya. Çok kolay olacak. Çok kolay. Evet, şu an başladı oyun. F6'ya bir daha basalım. Kapıyı durduralım. Oy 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 oy. 89 adım geçti. Öyle bir dünya yok ama. Bay bay. Çok hızlı koşuyorum. Evet arkadaşlar, şu anda 1'e geldik. 1'i geçtik. 1'i geçtik arkadaşlar. Ne oldu? Bir şey oldu. Lan lan lan. Heh. Evet, 1'i geçtik. Koş 2'ye doğru. 2'ye koş. Koş kedecik. Evet arkadaşlar, kulaklık giyenler sesini kıssın. Bayağı kıssın. Evet, kısın demiştim. Niye kısmadınız? Böyle olur kısmazsanız. Evet, devam ediyoruz. Kısanlara laf söylemeden. Şu an 9 wins'im var. 9 wins. Ben kendimi görebilsem çok iyi olacaktı ama neyse, boş ver. Çok da sorun değil aslında. Hemen koşalım. Şu an lan niye durdu? Yürü. Yürü. Evet, 6'yı kaçırdık arkadaşlar. Ne güzel 6 vardı. 6 sayısını çok seviyorum. 31 mi? 31. 314 mü? Ya benimle dalga mı geçiyorsunuz? Bu ne ya? Düzgün bir kanal olması lazım bunun. Bu ne? Hadi hadi. Hadi lan hadi hadi. Bekliyoruz arkadaşlar. Şu an kendi kendine basıyor benim için. Onlar da autoclicker açmış. 6. Duvara yapıştı duvara. Koş. 1 2. Saymayı öğreniyoruz. Hadi arkadaşlar. 3 4. Ben hangisiyim ya? 5 6. Ben çok gerilerdeyim. 7. Evet, benim bir tane daha adam geçti. Çılgın adam. 8 9. Hadi be. Koş.
Aynen arkadaşlar, 13 kaçırmamamız lazım. Hadi hadi 14, hadi 15, hadi 15, lütfen 15. Benim galiba ya şuradaki. Şuna bu benim galiba. Hiç sanmıyorum ama olabilir. Hadi 16. Yes, 16 yaptım. Evet, hemen auto clicker'ı ayarlıyorum. Sağ mı sol mu? Orta da değil. Sol. 1 milisekond. 1 milisekonda şöyle repeat. Oğlum basamadım ya. Şimdi bastılar. Kesin hızlanırsın ama. Hı hı. Hı hı. Oho! Oh! Çok gerideyim. Auto clicker'ı kapatalım. Yani evet arkadaşlar, videomuz buradan bu kadar olsun. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.